Merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kuru baklava tarifi hazırlıyorum. Bir yıl dursa asla bozulmuyor. İstediğiniz zaman şerbetleyebilirsiniz. Tarifimize hemen başlayalım. 50 gram yumuşak tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıcak su, 2 adet tam yumurta, 1,5 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirke, 6 su bardağı un. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Bunun miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, toparladığım hamuru tezgah üzerine aldım ve 5 dakika boyunca yoğurma işlemine devam ediyorum. Bezeleri ayıralım. Toplamda 33 eşit bezeye kestim. Bezeleri tek tek yuvarlayalım. Serpilmiş fırın tepsisine alıyorum. Üzerine un serperek hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 1 saat dinlenmesi için bir kenarda bekletiyorum. Evet, dinlenen bezeleri nişasta ve un karışımıyla açalım. 3 tane bezeyi pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız bezeleri üst üste alalım. Her katına mutlaka bolca nişastalı un karışımından alalım. Ve oklava yardımıyla açabildiğimiz büyüklükte açalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, büyütebildiğim kadar büyüttüm. Fırın tepsisi ebatında gördüğünüz gibi tek tek bezeleri ayırıyorum. Araları bolca nişastalı olduğu için kolaylıkla ayrılıyor gördüğünüz gibi. Hepsini ayırarak üst üste alıyorum.
Fırın tepsisi ebatında keselim. Büyük parçayı tepsinin alt kısmına alalım. Biraz yağlayalım. Kalan parçaları da tepsinin orta kısmına döşeyelim ve tekrardan yağlayalım. Evet, beşerli grup olarak açmaya devam ediyorum. Pasta tabağı büyüklüğüne getiriyorum ve bolca nişasta ve un karışımı serperek beşini birlikte oklava yardımıyla açıyorum. Evet, açtıklarımı tek tek ayırıyorum. İsterseniz direkt tepsinin üzerine de alabilirsiniz. Evet, tepsiden sarkan kısımlarını keserek orta kısmına döşüyorum. Araları mutlaka yağlayalım. Evet, aynı yöntemle açarak bezelerimi tek tek ayırmaya devam ediyorum. Evet, beşini birlikte aldım. Kenarlarını keserek döşüyorum ve tekrardan yağlıyorum. 15 yufkadan sonra orta kısmına bolca ceviz serpiyorum. Tekrardan beşerli grup halinde açmaya devam ediyorum. Açtıklarımı tek tek ayırıyorum. Üzerine alıyorum ve her katı mutlaka yağlıyorum.
Kenarlarını keserek düzeltiyorum ve parçaları tekrardan üzerine alıyorum. Evet, yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Olmuş yufkayı tek tek açtım. Tepsi ebatında kesiyorum. Küçük parçaları ortaya, büyük parçayı da en üste alarak her katını mutlaka yağlıyorum. Evet, baklavam kesmeye hazır. Ben klasik baklava şeklinde kesiyorum. Dilerseniz kare, dilerseniz daha farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Keserken keskin bir bıçak yardımıyla dibine kadar kesmeye özen gösterin. Evet, diğer tarafı da düz bir şekilde keserek baklava şekli oluşturuyorum. Yağı üzerine gezdiriyorum. Toplamda 500 gram tereyağı, 2 su bardağı sıvı yağ kullandım. Evet, yağı gezdirdikten sonra her kareyi mutlaka bombe yaparak videodaki gibi şekil verelim. Baklavamız pişmeye hazır. 85 dereceli alt üst fırının alt rafına alalım. Üzerine tepsi kapatalım. Şöyle 20-25 dakika baklavamızı kabartalım. Sonra derecesini 160 dereceye düşürelim ve ağır ağır içini çeke çeke pişirelim. 1 saat sonra üzerindeki tepsiyi alalım. Toplamda 1 saat 40 dakika içini çeke çeke yavaş yavaş baklavamı pişirdim. Baklavamı hemen fırından çıkartıyorum ve kendi halinde soğumaya bırakıyorum. Pişirdiğimiz baklavayı kuru şekilde saklayabilirsiniz. Oda ısısında muhafaza edebilirsiniz. Bir yıl kalsa asla bozulma yapmıyor. Şöyle bir tane dilimi çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum her katını.
Şerbet videosunu bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Veya açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.